Şu an iki tane sülüğümüz var burada. Bir de ayrıca bıldırcınlarımız da var. Bunlar da keklikler. Gördüğünüz gibi. Bunlar keklik. Bu da kız sülün, erkek sülün. Temizlikten sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi bu keklikler, sülünler. Bu da keklik. Bu da sülün. Şu an elimdeki sülün. Bu şekilde büküyorsunuz. Rahatlıkla kesiliyor. Şöyle hafif kesip şurayı açıyorsunuz. Bakın. Bunu çeviriyorsunuz bu şekilde. Her şey aşağı inmesi için. Özellikle yeşil şey patlamaması lazım. Otherwise taste will be disgusting. Evet, bunları ayırıyorsunuz. Bunu da atıyorsunuz. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Etin suyuna, şu yağına, şunun güzelliğine bakar mısınız? Nefis.